Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, İspanya Başbakanı Pedro Sanchez ile Gazze'deki duruma ilişkin telefon görüşmesi yaptı. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamaya göre, Biden, Sanchez ile görüşmesinde İsrail ve Gazze'deki son gelişmeleri ele aldı. İki lider, Gazze'deki sivillere yaşam kurtaran insani yardımların sürekli ulaştırılması için çabaların sürdürülmesine bağlılıklarını vurguladı. Bölgedeki çatışmaların yayılmasını engellemenin öneminin altını çizen liderler, Yemen'deki Husilerin, İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırılarına tepki olarak Kızıldeniz'de İsrail gemilerini hedef alan saldırılarını da değerlendirdi. Liderler, telefon görüşmesinde, ülkelerinin savunma, güvenlik gibi çeşitli alanlarda işbirliğinin devam etmesine istekli olduklarını kaydetti.